Şimdi sevgili Murat Barışık bizlerle. Murat merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Perihan, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi baktığımızda bugün aslında güne pozitif başlamıştık. Borsa İstanbul'da da gördük bu pozitif havayı ama devam ettiremedik. Tabii burada birazcık yurt dışının da etkisi var. Çünkü Avrupa borsaları ve ABD vadeliler de, Avrupa vadeliler de sabah saatlerinde artıydı. Ama şu an baktığımda orada görüntü kırmızı. Biz de 101.574'e düşmüş olduk. Hem kısa vadeli hem de şöyle bir uzun vadeli Borsa İstanbul değerlendirmesi dinlemek isterim senden. Yıl sonuna kadar hani tabii bizim bu yıl için çok daha, sizin de biliyorum Ata Yatırım olarak çok daha yüksek beklentilerimiz vardı ama koronavirüste çok hesapta yoktu açıkçası. Peki bu beklentiler hala devam ediyor mu? Bu yükseliş trendi devam eder mi sizce?
Evet, Perihan, kısa vadeli baktığımızda senin de bahsettiğin üzere aslında sabah geldiğimizde FED toplantısının ardından genel olarak Asya piyasaları iyiydi. Avrupa vadeliler, Amerika vadeliler gayet iyi şekilde sürdürdüler. Biz de pozitif bir güne başladık. Yukarı yönlü hareketler 102.300 seviyesine kadar devam etti. Burada baktığımızda şimdi küresel tarafta geri çekilmeler başlayınca biz de bunlara ayak uydurduk diyebiliriz. Küresel piyasalara ayak uydurduk diyebiliriz. Burada takip edeceğimiz kısa vadede bizim destek noktamız 99.500. Bu noktanın altına sarkmadığı sürece yukarı yönlü hareketler 200 günlük ortalama olan, basit ortalama olan 104.500 seviyesine doğru, 104.500, 103.800 bandına doğru daha doğrusu hareketler görme ihtimalimiz yüksek.
Hı hı. Evet, şimdi bununla birlikte hisseleri de konuşacağız ama hisselerden önce istersen bir petrolle başlayalım. Çünkü biz sadece koronavirüs krizi değil bir de petrol krizi yaşadık ve bu petrol krizinin de hisse bazlı aslında birçok hisseyi de etkilediğini gördük. Hem endeksleri hem de hisseleri. Peki petrolde beklenti nedir bundan sonraki süreçte? Çünkü OPEC Başkanı da yaptığı açıklamada mesela yılın ikinci yarısında 40 dolar ve üzerini görebiliriz tekrar dedi. Var mı böyle bir beklenti?
Şöyle açıkçası buralara niye geldiğini zaten herkes çok net bir şekilde biliyor.
Hı hı.
O geçtiğimiz haftalarda Mayıs kontratlarının neler olduğunu, daha sonra Haziran kontratlarına eksiye geçtiğini, saklama maliyetlerinin çok fazla olduğu için, talep az olduğu için, özellikle dünyadaki talep az olduğu için petrol fiyatları ciddi şekilde geri çekildi. Bundan sonra tabii ki tepki alımları geliyor. Mesela bugün %10 yukarıda Brent petrol. Bu tepki alımları çok normal fakat kalıcı alımlar, yani yükselişlerin kalıcı olması için 30 dolar, 35 dolarların üzerine çıkması için dünyadaki ticaretin canlanması gerekiyor. Talebin özellikle artması gerekiyor. Talep artmadığı sürece yükselişler tepki alımı olarak kalır. Bunu da hani zaten bu aylarda maalesef talebin arttığını görmek çok zor. Ama önümüzdeki günlerde özellikle ABD'den gelen açıklamalar, Avrupa'dan gelen açıklamalar ve Çin'in üretimine dikkat etmekte fayda var. Çünkü en fazla petrolü talep eden ülke o taraf. Baktığımızda eğer ki bu taraflarda talep canlanırsa, yani ekonomiler normale geçme adımları şu an için gündemde Mayıs sonu itibariyle. Buralar canlanmaya başlarsa, fabrikalar tekrar üretime girmeye başlarsa petrolde de canlanma başlayacaktır. Talep de ciddi şekilde artarsa, bu virüsten de umarım başka bir dalga gelmeden kurtulursak talep artacaktır ve OPEC Başkanı'nın dediği seviyelere çıkmaması için hiçbir sebep yok. Ama hani şu an için önemli olan takip edeceğimiz nokta talep.
Evet, şimdi petrol deyince de doğal olarak herkesin aklına şimdi hisseleri konuşacağımız durumda aklına ne geliyor? Tüpraş geliyor. Çünkü petrol eşittir bizim için Tüpraş. Bu yılın en kötü performanslarından biri ana hisseler nezdinde konuşacak olursak biz bunu Tüpraş'ta gördük. Çünkü bir yıllık performansına bakıyorum, aşağı yukarı %26'lık bir değer kaybı var. Endeks yükselirken de eşlik edememişti Tüpraş. Düşüşte de en önde düşen hisselerden birisi oldu ama şimdi bugün tabii petrol fiyatlarına bağlı olarak %1,86'lık endeks üzerinde bir getiri var ama düştüğü yer hala 90 lira. Yani inanılır gibi değil. Peki bundan sonraki süreçte petrol fiyatları böyleyken Tüpraş'ta beklentiler aşağıya revize mi edilmeli?
Zaten yavaş yavaş baktığımızda beklentiler aşağıya doğru revize ediliyor.
Evet.
Tüpraş niye bu kadar sert satış baskısı altında kaldı? Petrol krizinden önce açıkçası zaten rafineri marjlarında kabaca 6-7 aydır bir üst üste geri çekilme söz konusuydu. Rafineri marjlarında ciddi şekilde geri çekilmeler yaşandı. Ayrıca ondan birkaç ay önce de biliyorsunuz ki ABD'nin İran'a yaptırımları var. Tüpraş ne yapıyor? İran'daki ağır petrolü alıyor, getiriyor RUP projesinde normal ürün haline getiriyor. Burada çok ciddi şekilde kar yazıyordu. İran petrolü, Brent petrolün 5-6 dolar altında kabaca alınıyordu. Bundan dolayı daha ucuza alıp aynı ürün kalitesine çevirip satıyordu. Bu yasaklandı. Arkasından rafineri marjları geri çekilmeye başladı. Bu bir etki etti. Bir de son zamanlarda özellikle ilk çeyrekte petrol fiyatlarında yaşanan sert geri çekilmeler ciddi şekilde stok zararı yazdıracak. Bundan dolayı karlılıkta negatif hareketler göreceğiz.
Evet, şimdi Tüpraş'ı konuşunca tabii ki otomatik olarak Petkim'i de konuşmak gerekiyor bizde. Petkim'de Tüpraş gibi bir diğer geçen yılın, geçtiğimiz yılın en kötü performans gösteren bir diğer hissesiydi. Şimdi seni takip eden herkesle haftalık olarak bu etilen nafta makasını paylaşıyorsun. Hatta bugün de konuk olduğunda hemen Twitter'dan bana da yazmışlar. Perihan Hanım lütfen Murat Bey'e etilen nafta makasını sorar mısınız diye. Şimdi bu Petkim yatırımcısının yüzü ne zaman gülecek? İyi haberlerin var mı?
Açıkçası Perihan, hani şu an için çok iyi haberler veremeyeceğiz. Çünkü genel olarak emtia şirketlerinin hepsinde büyük bir sıkıntı var. Sadece petrol tarafı değil, demir çelik tarafı için de öyle ama Petkim'e dönecek olursak Petkim bizim öneri listemizde olan bir hisse senedi. Genel olarak şu an full kapasite çalışıyor, %100 kapasiteyle çalışıyor ama sıkıntı şu: petrol fiyatlarının aşağı, normal bir zamanda olsa petrol fiyatlarının aşağı gelmesi Petkim'e olumlu yansıyor. Neden? Etilen nafta spreadinden dolayı nafta fiyatları girdisi petrol fiyatları çok paralel hareket ediyor ve petrol fiyatları düşünce girdisi düşüyor ve Etilen daha ağır fiyatlıyor bunu. Aradaki makas açılıyor ve Petkim daha fazla kar yazmaya başlıyor. Fakat şu anda normal bir zamanda değiliz. Evet, petrol fiyatları ciddi şekilde düşüyor. Nafta fiyatları doğrudur, geri çekiliyor. Şu an hatta spread 222'de pazartesi paylaşmıştık.
Hı hı.
Nafta fiyatları geri çekiliyor ama etilen fiyatlarında o kadar fazla volatilite var ki bunun sebebi de dünyadaki talep eksikliği. Bundan kaynaklanıyor. O yüzden makas ciddi şekilde son 3 yılın düşük seviyesinde. Bu makas ne kadar düşerse Petkim'in karlılığı o kadar azalıyor. Makasın yukarı yönlü çıkması için daha demin petrol konusunda konuştuğumuz en azından bir sabitlenme, yani belli bir banda çıkması lazım petrol fiyatlarının ve ticaretin hızlanması gerekiyor. Talebin canlanması gerekiyor. Talep canlandıkça etilen fiyatları sabitlenecektir. En azından daha doğru fiyatlanacaktır. Nafta da bu civarda kalırsa spread'in açıldığını, yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görürüz diye düşünüyoruz. O yüzden nafta fiyatlarını, etilen nafta spreadi fiyatlarını yakından takip ediyoruz biz de. Petkim tarafında da tabii ki önümüzdeki günlerde stratejiyi yenileyeceğiz biz de ama şu an için hedef fiyatımız Petkim tarafında 4.88 seviyesidir.
Hı hı. 4.88 seviyesi Petkim'de hedef fiyatı. Umarım gelir, hakikaten çok yatırımcıyı üzdü. Birazcık da değil mi Petkim yatırımcısının da yüzü gülmüş olur. Sen de rahatlamış olursun çünkü sanıyorum sana da en çok sorulan hisse Petkim ve en çok sorulan şey de aslında etilen nafta vakası. Ben de takip ettiğim için çok net görüyorum.
Evet.
Şimdi Petkim ve Tüpraş'ı bir kenara bırakalım o zaman. Evet, koronavirüs hayatımızı değiştirdi. Hayatımızı ve yatırımcıların da portföyünü değiştirdi. Neden? Çünkü isteklerimiz doğrultusunda ve gelecek beklentileri değiştikçe de model portföyü hem aracı kurumlar hem de şahıslar ona göre belirliyor. Biz bu koronavirüsten sonra hangi sektörlere çok konuşur olduk? Teknolojiyi konuştuk, perakendeyi konuştuk ve telekomünikasyonu konuştuk. İstersen önce bir telekomünikasyondan başlayalım çünkü en kısa zamanda Turkcell'in bilançosu geldi. Ama Turkcell'de çok uzun zamandır yatırımcının beklediği fiyat performansına baktığımızda çok beklenilen bir hareket yakalanamadı. Hatta biz de burada sevgili Ahmet Hocam'la birlikte hep espri yapıyoruz. Turkcell fiyatlarına bakmaya gerek yok çünkü ne zaman dönüp baksak aşağı yukarı 14 lira seviyesinde. Yani o istenilen patlama Turkcell'de yakalanamadı ama bunun bir temel nedeni var mı? Senden dinlemek isterim.
Tabii ki biz açıkçası koronavirüs başladıktan itibaren model portföyümüz var tabii ama öne çıkarttığımız iki sektör oldu. Senin de bahsettiğin üzere birincisi telekomünikasyon sektörü, ikincisi perakende sektörüydü. Şimdi telekom sektörüne baktığımızda Turkcell tarafında birinci çeyrek 761 milyon net kardı bizim beklentimiz. Konsensusta 803 milyon civarındaydı. Ama 873 milyon gibi bizim ve konsensusun üzerinde bir kar açıkladı. Gayet olumlu. Operasyonel olarak da bu Baktığımızda finansallarına gayet olumlu olduğunu görüyoruz. Pozitif hareket, yani pozitif bir bilançoyla karşı karşıyayız. Neden baskılanıyor bu şirket diye baktığımızda biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde daha fazlaydı bu sorun, temettü sorunu, ortakların bir araya gelmemesi ama daha sonra yönetime yavaş yavaş devlet tarafından kişilerin atanmasıyla bu sorun biraz daha çözüldü.
Hı hı.
Ama şu an için hala bir temettü haberi gelmedi. Bu tarafta temettü haberi gelirse daha doğru fiyatlanmaya başlar diye düşünüyoruz. Özellikle şu an içinde bulunduğumuz durumda, olağanüstü durumda açıkçası işlerin fazla etkilenmeyeceğini düşünüyoruz. Fakat bilançoyla beraber şirket guidance'larını, beklentilerini de düşürdü. Bunu da altını çizelim. Eğer ki daha fazla, yani şirket bunu öngörüsünü şöyle yapıyor. Bu virüs olayı daha fazla devam ederse, 3. çeyreğe, 4. çeyreğe devam ederse bizim de işlerimiz biraz yavaşlamaya başlar diye altını çizdi. Bunu da söylemiş olalım.
Şimdi Turkcell'i konuştuk, o zaman dönelim bir de Türk Telekom'u konuşalım. Tabii Turkcell'de birazcık daha aslında o performansı yatay bir seyirde gördük ama Türk Telekom geçen yılın zaten yıldız hisselerinden biriydi. Yabancı takaslara da baktığımızda yabancıların geçtiğimiz yıl en çok aldığı hisselerden birisi aslında Türk Telekom'du ki bu fiyatlara da yansıdı. Peki bundan sonraki süreçte Türk Telekom için olumlu beklentiler devam eder mi?
Evet, bizim geçen seneden beri öneri listemizde olan ciddi şekilde potansiyeli olan bir şirket noktasında görüyoruz biz Türk Telekom'u. Telekomünikasyon sektöründe de en fazla beğendiğimiz şirket aslında Türk Telekom. Bunu da altını çizelim.
Hı hı.
Öneri listemizde o bulunmakta. Ayın 13'ünde, Mayıs'ın 13'ünde açıklayacak diye bekliyoruz bilançosunu. Bizim beklentimiz 634 milyon, konsensus 581 milyon civarında. Biz konsensusun üzerinde bekliyoruz. Açıkçası burada geniş bant, sabit hatlar dediğimiz Wi-Fi kullanımının artacağını düşünüyoruz. Daha fazla bunun fiyatları olumlu, finansalları olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Bundan dolayı hani operasyon olarak hiçbir sıkıntı yok. Özellikle biliyorsunuz ki bir sahiplik yapısında sıkıntı vardı. Daha sonra bankaların eline geçti.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra geçtiğimizde kur arttığında ilk dayak yiyen tabiri caizse hisse senedi Türk Telekom'du. Fakat son 3-4 çeyrektir bunun böyle olmadığını görüyoruz. Çünkü çok ciddi şekilde bir hedge mekanizması çalıştırıyorlar ve şirketten aldığımız sinyallerde birinci çeyrekte bu hedge'lerin arttırıldığını görmekteyiz. O yüzden kurdaki yükselişler karlılığını da baskılamayacak. Bunun da pozitif olarak altını çizmekte fayda var.
Evet, şimdi telekomünikasyon dedik. Bir diğer sektör de sizin de ön plana çıkardığınız sektör perakendeydi. Burada işte öne çıkan hisseler BİM zaten çok uzun zamandır tam bir portföy hissesi ve hakikaten hem temettü verimliliğine baktığımızda ki geçtiğimiz yıl yanılmıyorsam hem temettü verip hem de %100 bedelsiz veren bir hisseydi. BİM'i konuştuk bu sıralar çok fazla, Migros'u konuştuk çünkü hiçbirimiz zaten marketlerden çıkamıyoruz. Sürekli evde tükettiğimiz için her şeyi sürekli bir market ihtiyacı duyuyor ama bu da artık fiyatların içerisinde gibi görünüyor. Bilançoları şu an fiyatladık mı? Yani hani bu evde bulunduğumuz süreçte bu market ihtiyacımız tabii ki perakende sektörünü şu an yıldız yaptı ama bu görüntü hala devam edecek mi bundan sonraki süreçte? Yani portföyünde perakende taşıyanlar için soruyorum bunu.
Evet, şöyle söyleyelim, perakende sektöründeki pozitif hareketler fiyatlandı gibi gözüküyor ama en azından ilk çeyrekleri görmek lazım.
Hı hı.
Ne kadar fiyatlandığı bu insanlar kendimiz gibi düşünmekte fayda var. Yani şöyle, herkes marketlerden sürekli başka hiçbir yere gidemiyor ve bütün ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılamaya çalışıyor.
Evet.
Bundan dolayı ilk çeyrekleri görmek gerekiyor diye düşünüyoruz. Bizim model portföyümüzde de, öneri listemizde de Migros bulunmakta. Bunu da altını çizeyim. Ama bir maçla başlarsak konuya, ayın 21'inde geleceğini düşünüyoruz bilançosunun. Biz 415 milyon TL bir kar bekliyoruz. Konsensüs 380 milyon civarında. Konsensüsün biraz daha üzerindeyiz. Bunun sebebi tamamıyla şu an içinde bulunduğumuz dönemde perakende sektörünün operasyon olarak hiçbir sıkıntıya girmediğini, hatta insanların daha fazla alarak stokladığı dönemde işlerinin daha iyi, satışlarının daha fazla büyüyeceğini düşünüyoruz. O yüzden BİMAŞ tarafında açıkçası bir korkumuz yok ve yukarı yönlü hareketler devam edecek diye öngörmekteyiz. Burada da hedef fiyatımız 66.
Şimdi perakende sektöründe bir de son zamanlarda en çok konuşulan hisse aslında bizim oldu. Bir aylık performansına baktığımda %38'lik bir performans getirmiş bir ay içerisinde. Ya endeksin çok çok üzerinde bir performans. Şimdi tabii ki hep şu sorun oluyor bu giden hisselerde. Elinde tutan yatırımcı için ya bir ayda %38 çok iyi bir performans ki 6 aylık sürece baktığımda bu %54'lere çıkıyor çünkü 6 aydır elinde bizim taşıyan için. Portföyünde bulunduran acaba hani artık bu kar cebe yakışır deyip portföyden çıkarsam mı diyor. Diğer taraftan da ya bu hisse hala gitmeye devam ediyor. Acaba bir yerinden biz de yakalayalım portföye koyalım mı sorunu çıkıyor tabii böyle iyi performans gösteren hisselerde. Bizim için ne söylemek istersin?
Evet, bizim karı da açıklandı 3.8 milyon civarında. Biz açıkçası bu hafta başında daha yeni al tavsiyemiz vardı. Onu pazartesi günü tuta çevirdik. Artık senin de söylediğin gibi kar cebe yakışır deyip al tavsiyemizi tuta çevirdik. Orada hedef fiyatta 13.50 olarak sınırladık. Artık baktığımızda fiyatların yavaş yavaş olgunlaştığını gördük ve bu olumlu havanın da bizime hatta belki diğerlerinden daha fazla yansıdığını gördük. O yüzden artık bizim tarafında aldan tuta geçtiğimiz perakende tarafındaki tek hisse senedidir.
Evet, şimdi bir taraftan ECB'yi bekledik. Bugün ECB beklenilen gibi faizleri sabit tutmuş oldu ama zaten piyasaya etkisi nötr olacaktı. Çünkü herhangi bir faiz değişikliği beklemiyorduk ECB tarafından. Ama Christine Lagarde'ın konuşmalarını takip edeceğiz. Bugün sanıyorum oradan verilecek mesajlar belki Avrupa borsalarını etkileyecek. Nezdinde de zaten Borsa İstanbul üzerine de etkili olmasını bekliyoruz. Şimdi perakendeyi konuştuk, telekomünikasyonu konuştuk. Bu aralar en çok sorulan bir diğer hisse de Arçelik oldu. Şimdi Arçelik'te neden çok soruluyor? Özellikle bu solunum cihazı üretilmesiyle birlikte Aselsan'la bir işbirliği oldu. Ya şimdi bu Arçelik bunları üretiyor ama satacak mı? Satıyorsa bu bilançosuna yansıyacak mı? Görüyoruz Arçelik hissesi de endeks düşerken endeks üzerinde getiri getirdi. Birçok gün endekse göre pozitif ayrıştı. Arçelik nezdinde konuşalım istersen.
Evet, Arçelik'in aslında yapısı genel olarak böyledir. Biraz daha defansif bir şirkettir.
Hı hı.
Endeks yükselirken tabii ki kısmi olarak katılıyor ama endeks yatayken veya geri çekilirken daha iyi performans gösteren bir hisse senedi. Arçelik tarafında karını haftaya bekliyoruz biz. Bizim beklentimiz 248 milyon civarında. Genel olarak konsensusta 230 milyon civarında olması gerekmekte. Arçelik tarafında ilk çeyrekte bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Çünkü gelen aylık verilere baktığımızda beyaz eşya verilerine bu tarafta ihracatın biraz artık Mart'tan itibaren düştüğünü görmekteyiz. Ama iç talebin hala olumlu şekilde devam ettiğini gördük ilk çeyrekte. En azından beyaz eşya rakamlarında bu şekilde gözüküyor. Önemli olan burada Arçelik ilk çeyreği atlatacaktır. Çok ciddi şekilde bir sorun olmadan atlatacağını düşünüyoruz. Fakat ikinci çeyrekte bu koronavirüsünden dolayı Avrupa'da biliyorsunuz ki en fazla ihracat yaptığımız yer Avrupa ve ikinci çeyrekte Avrupa'daki bu koronavirüsten dolayı talep ciddi şekilde azalmıştır ve bundan dolayı ikinci çeyrek biraz sıkıntı yaşayacağı için belki baskılı kalabilir ama ilk çeyrekte veya sonuçlarında çok fazla bir terslik olacağını düşünmüyoruz.
Şimdi dönelim, aslında çok orada güzel ve önemli bir soru var. Bu araların bugün bu dönemin daha doğrusu en çok sorulan hissesi. Bu yabancı yatırımcı mevzusu. Şimdi biz her hafta Merkez Bankası'ndan raporları yayımlıyoruz. Raporlar bize açıkça söylüyor ki yabancılar yılbaşından beri net satışta. Biz bunu Borsa İstanbul'da nerede görüyoruz? Hem yabancı takas oranında görüyoruz ama şimdi orası birazcık daha muallak. Bir de ana hisselerde o istenilen performansı işte göremiyoruz. Evet, biz yabancı yatırımcı olmadan da 124 bin lira gidebildik. Yani borsa yabancı olmadan çıkamıyor diye bir kaide yok ama ne oldu bu süreçte? Küçük hisseler 1'e 4, 1'e 5 yaparken işte yatırımcı sordu. Ya ben elimde Akbank taşıyorum. Niye gitmedi? Türk Hava Yolları taşıyorum, Petkim, Tüpraş taşıyorum. Niye gitmedi? Çünkü yabancı olmayınca da yerli yatırımcı bu ana ağır büyük hisseleri kaldıramıyor.
Şimdi yabancı takaslar sorulmuş, %57'lere düştü bugün itibariyle. Şimdi bu son 10-15 yılın tarihi dipleri tabiri caizse. Yani yabancı olmadan yükseliş olmaz diye mesela bir kaide var mı? Bu yabancıların alışta ya da satışta olması ile ilgili ne düşünüyorsun? Bunu da dinlemek isterim.
Tabii ki. Baktığımızda aslında senin de söylediğin gibi yılbaşından beri yabancının girişi yok. Hatta 2018'den beri neredeyse hem tahvil tarafında hem de hisse tarafında ciddi şekilde bir yabancı girişi göremedik. Bunu söyleyelim. Zaman zaman başka hisseleri satarak daha büyük hisselere geçiş yapıyorlar ama genel olarak bir yukarı yönlü hareket, yani bir alım isteği olduğunu görmüyoruz. Ne olur dediğimizde o yüzden ana hisseler giremiyor. Daha demin bahsettiğim üzere bankacılık sektörüne bakıyorsunuz. Tabii ki spesifik olarak sektörel bazı sıkıntılar olabilir ama yine endeksin ciddi şekilde gerisinde kalıyor. Sanayi tarafının gerisinde kalıyor. Büyük hisselere bakıyorsunuz. Tüpraş, Ereğli, Petkim gibi burada da yabancının çıktığını görüyorsunuz. Bunlar hep aslında piyasayı sırtlayan, piyasayı yukarı yönlü sürükleyen hisselerdi. Bundan dolayı yabancının gelmemesi tabii ki biraz piyasa üzerinde baskıyı arttırıyor. MSCI endeksinde de bizim oranımız neredeyse 0.50'lere kadar geri geldi. Yani burada ciddi şekilde bir yabancı eksikliği hissediyoruz. Piyasa yukarı gitmez mi? Evet, gidebilir. Nasıl? Geçtiğimiz dönemlerde gördüğümüz gibi 124 bin, 125 bin liraya doğru hareketleri gördük. Nasıl oldu? Yerli yatırımcı ve yerli fonlarla yukarı yönlü hareketler devam etti. Fakat böyle anlık büyük krizler yaşandığında yerli yatırımcı biraz daha çekimser kalıyor ve hızlı şekilde satış yapıyor. Bundan dolayı hisse senedinin elde tutma sayısı da, gün sayısı da az ortalamalara baktığımızda yabancıya göre. Bundan dolayı volatilite daha fazla artıyor ama eğer ki hem bu virüs tarafında bir sıkıntılar bittikten sonra dünyaya birçok likit de finanse verildi. Hem ABD tarafından hem Avrupa tarafından, Japonya, Çin, bütün merkez bankaları bütün muslukları açtı. Virüs biraz biraz etkisini yitirirse veya aşısı, tedavisi bulunursa bu likiditenin ben bizim gibi gelişmekte olan ülkelere de geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan dolayı bu likiditeden biz de payımızı alırız diye düşünüyorum. Önemli olan içeride ev ödevini iyi yapmak. İçeride ev ödevini iyi yaparsak yabancının ilgisi bir şekilde yeniden Türkiye'ye dönecektir diye düşünüyorum. Çünkü dünyada çok fazla likitte var. Bu likitte hemen de çekilmeyecek. Bunu da söyleyelim. Ondan dolayı bizim gibi ülkelere de ilgi artar diye düşünüyorum.
Murat, çok kısa bir vaktimiz var ama şunun mutlaka cevabını almak isterim senden. Evet, bu bol likitte bu piyasalar durulduğunda bu para bir yere gidecek. Yavaş yavaş da şimdi hisse senetlerine girmeye başladığını görüyoruz. Hisse senetlerine mi daha çok gidecek peki, altına mı? Şimdi bir de bu sorun çıktı ortaya. Sen de söylemek istersin, altın 1700 dolarların üzerindeyken hala portföylerde bulunmalı mı?
Açıkçası altın tarafına baktığımızda ons tarafında 1750 noktası kritik bir direnç noktası. Eğer teknik olarak konuşacaksak bunun üzerine çıkması durumunda 2000 onsla doğru hareketlenmeler olasıdır orta uzun vadede. Genel olarak hani raporlara bakıldığında da emtialara bir bu likitte geçecek ama hangi emtialara? Değerli madenlere. Değerli madenler de bundan muhakkak ki etkisini görecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki hepsi hisseye, hepsi altına geçmeyecek ama yine bir uygun bir oranda bu dağılacak diye düşünüyorum. Çünkü bu likitte sadece hisse senedi piyasasına girecek kadar da değil veya tahvil tarafına veya altın tarafına çeşitlendirecekler diye düşünüyorum.
Evet, demek ki hala o zaman portföylerde altında olmalı. Bunun da cevabını almış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık vermiş olduğun değerli bilgiler için. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Efendim ve böylelikle Borsa Tekniği de burada.